Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere az malzemeli çok lezzetli bir tarifim var. Kahvaltılar için muhteşem bir tarif, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Hadi sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel tarife geçelim. İlk olarak yoğurma kabına bir su bardağı süt alıyorum. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir paket kabartma tozu spatula ile karıştırıyorum. iki buçuk su bardağı un kullanıyorum arkadaşlar bu tarifte. Unu yarısını ekledim ve karıştırıyorum. Biraz toparlandıktan sonra elimle yoğurmaya geçiyorum. Unun tamamını ekleyip yoğuracağım arkadaşlar. Hamur çok yumuşak bir hamur olmuyor arkadaşlar. Biraz sert bir hamur oluyor. Hamurumuz hazır. Hamuru bir kenara alalım ve kaşar peynirini bu şekilde dilimleyelim. Ben bu büyüklükte dilimliyorum arkadaşlar. Dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Yaklaşık olarak iki yüz gram kaşar peyniri kullandım. Üzerine çörek otu ekliyorum. Biraz da susam ekliyorum. İnce kıyılmış maydanoz da ekliyorum son olarak. Şimdi hamurumuzu açıyorum. Ben oklavayla açıyorum ama isterseniz merdaneyle de açabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi kolayınıza giderse size kalmış. Gerçekten çok pratik bir tarif. Evet, hamurumu açtım. Şimdi dikdörtgen şeklinde keseceğim. Kenar kısımlarını bu şekilde kesiyorum. Bu büyüklükte eşit parçalara ayırıyorum. İçerisine dilimlenmiş peynirleri koyuyorum. Uç kısımlarını bu şekilde kapatalım. Çok iyi kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde kaşar peynirleri dışına çıkacaktır.
Çok sıkı bir şekilde kapatıyorum. Kenarlarını elimle bastırdım ama arkadaşlar tamamen kapatması için çatalla da bu şekilde bastırıyorum. Göründüğü gibi gayet pratik bir tarif. Evet, tamamını bu şekilde yaptım. Yaklaşık olarak yirmi tane kadar çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde kızartma işlemine geçiyorum. Evet, şöyle bakıyorum. Kızarmamış tam olarak. Kızgın yağın içerisine atalım arkadaşlar. Mutlaka kızartırken. Çok çabuk bir şekilde kızarıyor. Kızaranları alıyorum. Sabah kahvaltılarına çay demlenene kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok pratik bir tarif. Hamur mayalama derdi yok. Bekletmeden pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tamamını bu şekilde kızartıyorum. Evet, tamamı kızardı. Şöyle size iç dokusunu göstereyim. Kaşar peynirin güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl uzuyor? Gerçekten mükemmel bir tarif. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklar ve küçücük de olsa yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek birbirinden güzel tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.